Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bugün kahvaltıda seninle beraber bolca pişilerimiz, hamur kızartması yani. Bizim burada zıngıl derler. Otantik. Herkes kendi ismini koymuş. Kesin İzmirliler başka bir şey koymuştur. Boyoza da benziyor diyebilirim ama değildir büyük ihtimalle. Şimdi linç yemeyelim. Biraz yeşil zeytin, biraz normal beyaz peynir, köy peyniri. Siz anlamazsınız, şehirlisiniz oğlum. Biraz da işte yumurta, cheddar sos. O cheddar sosa para verdim ya. Onu her bokun içine koyacağım. Tövbe estağfurullah, nimetin önünde. Neyse. Videoya geçmeden önce size bir şeyler söylemek istiyorum. Her zaman olduğu gibi ama yiyerek söyleyeceğim yani videonun da içinde olacak. İlk önce bir like atıp abone olun. Bu bir. Bir ikincisi, aranızda bana kro diyenler olmuş, o ne biçim ses diyenler olmuş. O ne biçim ses tonu diyenler olmuş. Köylü müsün diyenler olmuş. Köylü milletin efendisi bu iki. Üç ne? Üçü ben de unuttum ya. Hmm. Canım anam, canım babam. Babam kalkmış hamur almış gelmiş. Anam da kızartmış. İkisini de ellerinden öperim. Kıskanın oğlum. Neyse, olan var olmuyor ama. Hı, ne diyordum? Şimdi ben dün yine oturdum, düşündüm. Bayağı bir düşündüm. on iki dakika falan. Ben videoları atarken spontane konuştuğum için videolarım izleniyormuş. Belli bir şeyin üzerine konuştuğum zaman izlenmiyor. Hiç konuşmadım da. Yani öyle oluyor. Değerli yorumlarınızı okudum. Teşekkür ederim hepinizin yorumları için. Şimdi o bana kro diyen, o ne biçim ses tonu diyen arkadaşa özür dilerim burnumu çektiğim için. Tekrardan bir giriş yapayım. Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Halin keyfin nasıl? Bugün seninle beraber pişi A S M R yiyeceğiz. İşte biraz peynir, biraz köy peyniri pardon, biraz yeşil zeytin özel olarak geldi. Biraz da dün yeni aldığım işte cheddar soslu bir yumurta yapmayı denedim. Gayet tadı güzel oldu. Bana kro dediğini anlamadım. Neden bana kro dedim bilmiyorum ama.
Senin eğitimin kadar benim diksiyon eğitimim var. Sen neden bahsediyorsun lan? He? Piçko. Neyse kendi ağzımı bozmayacağım. Yani bu konuşma faslını geçtiysek bunu burada yapmıyorum oğlum. Mükemmel. Hala diyetteyim. Bu arada gerçekten diyetteyim. <laughs> İnanmıyorsunuz ama böyle. Ama yani bugün diyetimi bayağı bir aşacağım. Öyle gözüküyor. Hmm. Mukbang A S M R karışık, kuruşuk. İki gün önce aldığım çiğ köftenin sosu kalmış. Onu sür baba. Ekonomik kriz var. Gerçekten ekonomik kriz var. Oh. Götür baba. Sucuk videosunu nasıl izlediniz ama? Nasıl yediniz? Nasıl sömürdünüz videoyu? Görmedik zannetmeyin, gördük. Videoyu bir saldım anasını satayım. Bir gün geçti üç bin izlendi. Rekorum o şu anda. Ya üç yüz bin izlenen de var da. Bir günde izlenen yok. Ve beni lütfen gece izlemeyin. Özellikle hamile ablalarım lütfen izlemeyin. Zaten günahım çok, bir sizinkini çekemem. Sonra bunun küfür boyutu var. Ya aşkım benim canım sucuklu noodle çekti. Öyle çok ulaşılamayacak şeyler yemiyorum ama gece dört. Nereden çekti? Ya işte bu çocuk yiyor da ondan gördüm. O çocuğun da... Yani sövdürtmeyin bana da yazık kardeşim.
Ha çekecekse de stoğunuz olsun. Zaten isteseniz de bundan sonra noodle alamazsınız. Pahalandı anasını satayım. En ucuz öğrenci yemeğiydi. Ben üniversiteye başladığımda altmış beş kuruştu. Üniversite bitti. iki lira yetmiş beş kuruş oldu. Bazı yerlerde üç lira. Zaten öğrenciler şey alamıyor. Özellikle yurtta kalan öğrenciler paketlisini alamıyor. Bardak aldıkları için beş lira veriyorlar. beş lira da bir noodle doyurmuyor ki. Yes sir, let's get it. O küfür de ediyor, ben etmeyeceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir sanat eseri. Bir sanat eseri. Ben niye menemen yapmadım? Niye menemen yapmadım? Bunlar soğuyordu diye ben menemen yapmadım. Yoksa var ya, banar banar yerdik ya. Ben niye menemen yapmadım ya? Neyse. Happy mi? Bu arada bu kal- kalorili. Yani saf ekmek bu. Ekmek, yağ. Yani sıkıntı olacak. Büyük ihtimalle gün içinde çok acıkacağım bunu yediğim için. Çünkü çok fazla bir protein yok. İhtiyaç olarak. Peynir tok tutmaz yani. Yani yumurta. Ha. Köylü milletin efendisidir oğlum. Köylüye kafa tutma, yemin ederim. Adam delik deşik ederiz ha. Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da olanlar bana yazsın. Bir şey olmayacak yani, sadece yazın.
Ben bir de konuları birleştiremediğim için sürekli bir mukbang'de kaçışım oluyor. Onu anladım. Hmm. Teyzelerim. Allah sizden razı olsun, yazıyorsunuz, ediyorsunuz. Söz vallahi yani ama yani genç kızların da önünü bırakın da onlar da mesaj atsın. Adımız teyzeciye çıktı ya. Böyle elli altmış yaşında, eli ayağı düzgün. Alman vatandaşı, Avusturya vatandaşı, yani Bangladeş vatandaşı, Singapur, Amerika. Hemen yani. Oluyormuş bir de. Gidiyorum. Evet bugün e, evleniyorum. Kimle? X birey. Vatandaşlık için evlendi. Hayır tabii tamamen aşk için evlendim. Hiç belli olmaz. Bu işin yaşı yok. Yani aşkın yaşı olmaz bana göre. Gördüğüm için söylüyorum. yetmiş yaşındaki adam on dokuzluk sevgilisi karısı var. Allah daha çok versin. Ne diyeyim? Adam mesela kalp yetmezliğinden bir sene önce rapor almış. E, torunu yaşındaki kızla evlenmiş. Allah daha çok versin. Allah daha çok versin. Ama Ufa sana küsmüş. Gıybet bile yapamıyorum. Lanet ezik YouTuber. Oğlum ünlü bir YouTuber'ı da izlesin de abone atsınlar la. Hmm. Şu an Türkiye'de her üç milyondan bir kişi beni görüyor biliyor musun? üç milyon diyorum pardon. üç yüz bin kişiden biri beni tanıyormuş. Vallahi yalan, beni altı bin kişi tanıyor anasını zaten. Her üç yüz bin kişiden bir kişi. Her üç yüz binden bir kişi. Vay anasını satayım. İstatistik olarak söylüyor da Ben inanmıyorum ya. Hı. Bir yalandır. Ben kim tanıyacak oğlum? Valla ben olsam ben beni tanımam ya. Ama ye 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 ye. Daha oğlum. Bu da sona. Aha, bitti ya. Gözünüz aydın ha. Hı. Yemeyeyim. Kero ben niye hiç su içmiyorum yanında? Ne su ne çay, elit insanlar gibi kahve. Var ya öyle kendini elit zanneden bir grup. Aa, sabahları kahvesiz uyanamıyorum biliyor musun yani? Bunsuz uyanamam asla. Niye hep örnek verirken böyle daha ince ton, kadın tonlarında konuşuyorsan diyorsan genelde böyle oluyor. Neyse, feministlere hiç sataşasım yok. Sizleri de seviyorum feministler. Belli bir kısmınızı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Boş konuştuğum için kalbini kırdıklarım varsa da ben boş konuşmam. Kalbinizde bilerek kırmamışımdır. İsteyerek kırmışımdır. Hadi görüşürüz.